Oğlum bu ne amına koyayım ya. Çok affedersiniz. Samimiyetinize sığınıyorum. Bu adamı duymak lazım bu arada ya. Çinli bir adam videosu var ve onu nasıl dinlemeden geçebiliriz?
炒锅小叶，大刀，盖上锅盖，煮四个小时。煮好开锅，把煮好的牛头拿出来控干水分，倒油，把煮好的牛头划开，倒入辣椒粉，放上葫芦花椒，倒入火红的辣椒，把牛头放入油锅，盖上锅盖，慢慢。下视频开始。
Ben bu videoyu izledim bu arada. Ömer'in videosunda mı, Emre mi izletti bilmiyorum ama bu bunların hepsini izledik herhalde. Direkt bu videoyu izlemiş olabiliriz. Nasıl? Bu ya çiğ köfteydi ya Nutella'ydı. Ha çi çi çikolatası daha doğru doğru çiğ köfte değil. Bunu nasıl sat bak bir şey soracağım. Hani bunun böyle yani bu bilmiyorum bu nasıl kötü de bir reklam. <laughs> Billy Wake. Bunun kebaplısı da vardı değil mi? Evet. Vay be. Adam ölmüş sonra. En sonda da şeyden ölüyor. Ee, tansiyondan falan ölmüş. Yani hikayenin sonunda o. Hani bir tur daha gitmiş artık. Şekerden, kolesterolden gebermiş. Çiğ köfte olunca bokunu çıkarabiliyorlar bazen. Çocuk hayatta kalmayı seçti. Bu ne ya? Çiğ köftede niye buz var? Ee, eriyip bil- çok birleşmesin diye mi ne buz koyuyorsun? Şey yoğururken koyuyorlar. Onu çıkarıyorsun. Biraz eriyip bulguru şişirsin diye mi? Ondan mı?
Doğru, su koymak yerine buz koyuyorlar. Soğuk olunca daha yavaş eriyor. O yüzden daha yavaş yavaş bulgur şişiriyor. Aynen doğru. Info. Yes. Hatırladım. Ben de biliyorsunuz profesyonel çiğ köfteciydim bir aralar. Bıraktık artık o işleri. Süper. Gerçekten harika. Oh. Süper iş gerçekten. Yani yenir bu arada. Yenmez değil şimdi. Bunu burada görünen her şeyi yersiniz bence. Bilmiyorum, ben yerim, umurum olmaz. Düşünüyorum yemeyeceğim. Belki o kafayı yemem Çinli adamın yaptı. Bir de C Z N Burak'ın yaptığı o çikolata heykelini yemem. Flash yapıyor. Oğlum bu yemekler nerede? Ben hiç yemek sepetinde böyle yerler görmedim. Bu adamlar nerede? Farklı bir boyuttalar mı bu adamlar? Ya hiç şöyle bir yemek gelmedi benim evime mesela. Bir sürü yerden söyledim. Buraya taşımdan beri. Denedim hepsini. Bir tane bile böyle bir soba borusu gelmedi folyolu. Bunu gidip yerinde mi yiyince sadece böyle yapıyorlar? Yoksa çok mu sayılı böyle mekan? Okey. Tamam, ne gerek vardı? Ha. Ha. Ya bunu neyle yiyeceğim bunu? Pipetle yersin bunu.
一是你非我属，恨水就是我的拳头，他的卡路里一句我两流。
Ne ki bu? Ne bakıyorsun lan? Evet. Ben artık. Bir bunlar. Sorry about that. Sorry about. Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.